Çay içer misin? Ha? Bir tane de arkadaşıma verir misin çay? İç iç.
Usta neden üç tane çay?
E arkadaş da içecek.
Kim? Hangi arkadaş?
Görmüyor musun usta?
Kimi lan?
Allah Allah. Bu ilaçlar bana ne yaptı ya? Burada kimse yok mu ya? Bir tek ben mi görüyorum?
Dur oğlum dur, sakin ol. Ya belki vardır, ben görmüyorumdur. Ya doktorla bir konuşalım mı? Ha doktor? Başhekimi bulalım. Doktor, başhekimim!
Usta düşme ya, düşme.